Selamun aleyküm herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bayağıdır görüşemiyoruz. Şükür beni sorarsanız ben iyiyim. Ee, neden görüşemiyoruz arkadaşlar? Ee, benim annem kemoterapi tedavisine başladı. Allah'ım acil şifalar verir inşallah. Bütün hastalara, içine anneme de. Oğlum da birinci sınıfa başladı. Tabii ben de başladım oğlumla beraber birinci sınıfa. İşler çok yoğun olduğu için bir de videoyu çekemiyorum maalesef. E, haftada iki gün çekiyordum normalde. Arada da short videosu yapıyordum. Ya bunun için beni e, affedin. E, elimden geldiği kadar video çekmeye çalışıyorum. Çalışacağım da. Bugün ne yapıyorsun derseniz, e, bugün e, prensesi söyleyeceğim size. Prensesimizi tedavi başlamıştık biliyorsunuz. Guatr tedavisi. Antibiyotik tedavisi bitti. Şimdi farklı bir tedavi yapıyor veterinerimiz. Haftada gelip iğne yapıyor. Biraz sonra da gelecek, iğnesini yapacak. Sizler ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok? Güzel insanlar. Şimdi ineğimizi kilite aldık. Prenses bakayım. Bu tarafa gelmiş bir kez. Ben prensesi ararken abone olmaya, olmak isteyen güzel kardeşlerim abone olabilirsiniz. Burada. Çok soruyorsunuz. Sağ olun. Prenses nasıl oldu, iyileşti mi diye. Prenses ağzındakileri çıkarmış, yutamamış. Prenses öncekinden daha iyi. Doğumdan sonra e, nefes alması biraz rahatladı. Ama hırıldama devam ediyor. Bir de fark bakarsanız fark etmişsinizdir. Çok zayıfladı. Ama biz kıyamıyoruz işte. Prensesi kesime göndermiyoruz. Tedavi ettirip iyileşmesini bekliyoruz. İnşallah iyileşecek Allah'ın izniyle. Biraz sonra veterinerimiz gelip iğnesini yapacak. Abo çok bağırdılar, bir bakayım. Bizim koro başladı bağırmaya. Aman saat yakınlaştı ya. Ondan bağırıyorlar.
Ne oldu? Bizim ekip. Bunlar hala aşılanmadı. Aşıya gelmediler. E bize vitamin tozu önerdiler. Eşim aldı geldi. Kaç gündür yiyorlarsak.
Bir haftadır içe gönderiyor da.
Ama hala aşıda aşıya gelmediler. Hayırlısı bakalım.
Herhalde, herhalde bunlar şey, gidecek gibi vaziyet.
Ay, Allah korusun.
Kesime gidecek herhalde.
Göndermem de. Kız kısır kalacaksınız Allah korusun. Bunlar on sekiz aylık oldular.
Yaşları geçiyor.
Işıktan gözükmüyorlar da. Niye öyle oldu?
Ya
Dur. Şuradan göstereyim şöyle. Heh.
yaklaşık büyütme değil mi?
Yok, düzelttik. Kızlar. Rüzgar gülü, bayram şekeri. on sekiz aylık oldular ama bir türlü aşıya gelmediler.
Şu on dokuza giriyor demiş şu beyaz. Daha büyük bu.
Ha, evet. Güneş onlara yetişti. Güneş. Güneş Hanım. Güneş çok cana yakındı küçükken. Şimdi kaçıyor. Dokunmuş ona bir şeyse. Kısır olmuş. İshak bunlara sılaş almayacak mısın?
Rahatlıktan bu.
Ama olmaz ki sılaşsız. Bu sene tasarrufa gidiyor eşim. Sılaş almayalım diyor. Sılaşsız nasıl olacak bilemedim şimdi. Hayvancı kardeşlerime sorayım buradan. Sılaş olmazsa olur mu? Kışın bu kış sılaş yemezlerse. Sılaş inekler hayvanlar için şart mı şart değil mi? Bana cevaplarsanız sevinirim. Kızım az kaldı. Ayın yirmi altısında papatyanın günü. yirmi dördünde kumrunun günü. Önümüzdeki ay bu ay yani. Hmm, nerede? Bir de saatimiz var. Saatin de günü yakın. Efendim.
Ha. Takıldı mı? Ne yaptı bunu?
Ya üstümü değiştirmediydim ben.
Üstüne bakın. Takıldı mı? Ne yaptı bu? Ha.
Sonra var yukarı.
Dur dur dur. Şunu şunu kaldırın mesela. Takılıyor bu. Ne var bir de?
Sen o yukarıya koparman lazım. Ha, tamam aşağıya dökülsün de.
Yer mi? Tamam.
Ha, yeter yeter o yeter.
Değil mi?
Şunu.
Taşı yine koyalım da uçmazsın.
Koyacağım koyacağım şimdi.
Şu ağır taş değil mi? Üstünü batırdım. Bu, bu taşlar da ne kadar ağır.
He? Ben atarım dur.
Bu ağır.
Atayım mı? Dur.
Taş. Ne kadar geldi?
İyi ya öyle dursun şimdi. Değil mi?
Tamam, yağmur yağarsa kapatırız artık. Yakınlarda yağmur var mı? Veteriner hekim gelince koyununu da göstereceğiz arkadaşlar. Dikişli koyunumuzu. Yıkılıp duruyor. Yatıyor, sürekli ıkınıyor.
Vallahi ya.
Ya haberimiz olmadan doğum yaparsa Allah korusun belki kuzular ölür.
Bunu sorarım bir acaba gününden bayağı önce de hani üç beş gün önce de kessek olur mu?
Evet, ne olacak? Ya olmazdı diye ben sordum.
Burada çıkar mı acaba? Çıkar herhalde kuzuluk.
Yine sorarız da.
Kuzuluk çıkar herhalde. Değil mi?
Hmm. Bakacağım dedi ya, doğum başlar başlamaz dedi. Keseceğim dedi.
İnşallah suyunun ne akıdı belli de.
İnşallah. Ona gece de bakman lazım yalnız.
İşte bir, bir de ansızdan giderse e, haberimiz olmazsa hani geceden geldi bu kez de kuzuyu boğar. Gece kesmeyince.
Allah korusun, evet. Kuzu da biraz fazla gibi. Singir attırmasak iyiymiş.
Kuzuluk deyince kuzuluğun içinde değil mi kuzular? O çıkan şeyin içinde.
Evet. Herhalde. Arkasında işte, onun arkasında.
Sorayım bari.
O kuzuluk o değil mi yani? Rahim.
Kuzuluk deniyor.
Evet o işte. Onun içinde kuzular büyüyor.
Ha bu kuzun, kuzunun bir parçası mı geldi dışına doğru şöyle? Uç kısmından.
Kuzulu yok, hayır, kuzulu, kuzuluk kendi geldi.
Komple de çıkmamıştır.
Kuzular gelmedi.
Biraz içindeymiştir.
Kuzular gelmedi.
O nerede onlar? Onlar nerede ya?
Ona ileride daha doğum yakınlaşmadı. Doğum başlayınca gelmiyor mu kuzular?
Vallahi nerede duruyor bunlar?
Suyun içinde orada.
Zarı da.
Fanusun içinde. <laughs> Neyse onu veterinere sorsun.
Belli mi?
Hı?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Videolarda buluşmak dileğiyle. Nasılsınız? Merhaba.
İyiyiz ya, sen nasılsın?
Kilitte mi?
Kilitte.
Ay, enjektörünü alabilir miyim?
Benim Sağ ol.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Ama hani bizim yine hastane anlat biraz nasıl oldu, nasıl diye. Sen bilemiyor.
Sen normal iğne mi geçiyorsun?
Evet abi.
Veterinerimiz geldi arkadaşlar. Artık iğneyi yaparken anlatır. Saklamba gidiyor. Lambamız kontak yapacak herhal. Titriyor burada.
Sen bu şimdi ne? Deri altı doğru mu hocam?
Evet. Bu ne?
Çıkar, ağzından çıkarmış.
Bu yapıyor. Bu mu çıkartmış?
Bu devamlı çıkarıyor bu hocam.
Yutamamış.
Abi burnundan tut bakayım, ağzını da aç.
Yutamıyor.
Tutayım.
Efendim Yakup abi. Anlatayım mı?
Bunlar.
Evet.
Şimdi hayvanımızda doğum öncesinde, doğum gebeliğin ilerleyen dönemiyle beraber laringitis oluşmuş. Larynx bölgesi nefes borusu ile yemek borusu arasındaki bir yapı. E, bu bölge şiş ve ödemlendiği zaman nefes alıp vermekte ve yemekte zorlanır hayvan. E, gebeliğin ilerli olmasından dolayı kortizon ve steroid kullanamadık.
Evet.
Tamam. E, gebeliğin sonlandırmasıyla beraber kortizona da başladık.
Hı.
E, ondan önce de yoğun antibiyotik kullandık.
Hı.
Doğum yapmasıyla beraber o köpüklü şeyi boşladı ama bu ağız soluması hala devam ediyor.
Evet, köpüğü biraz boşladı. Hı. Devam ediyor.
Bu o bölgede hala bir miktar ödemin olduğunu gösterir. Anlatabildim mi?
Yara değil mi hocam bu? Yara mı?
Ya şöyle, o bölgede bir yara gibi bir şey oluştuğu zaman böyle ödemleşir, şişer, büyür.
Hı. Hı.
Anlatabildim mi? Bu da nefes geçişini zorlaştırır aşırı derecede.
Hı.
Ee, çok kötüydü bunun durumu da.
Aynen daha kötüydü.
He, çok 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 kötüydü tanısı olduğu dönemlerde.
Karında kanama. Biraz şimdi düzeldi biraz.
He. Ee, sadece o ağız solunumunu devam ettiriyor.
Bu kaç ne kadar da tedavi olacak bu süre?
Ya şimdi şöyle, o zaman da dedim ya, bunun tedavisi uzun.
Ne kadar da süre tedavi? Uzun mu?
Aha. Biz bu burada e, iyot çözeltileri de kullandık. Oral iyot da verdik o bölgeyi yaksın diye.
Hı.
Damar içi iyot da kullandık. Gebeliğinin olduğu dönemlerde zarar vermedi çok şükür. E, solunumu bu hale geldi.
Evet.
Şimdi şimdi yangı giderici kullanıyoruz.
Artık üstüne pis yapıldı biraz.
O bölgenin ödemini alsın, solunumu rahatlasın diye. Anlatabildim mi abi?
İnşallah iyi olur.
Ne Allah izin verirse.
Açayım mı? Ne yapayım ağzını?
Ağzını bir aç bakayım abi.
Buradan tutup açıyorum.
Tut.
Ha, içine sıkacaksın ağzına.
Sıkmayacağım.
Gördün mü?
Efendim abi. Hayırlı uğurlu olsun abi.
Şöyle puskuruyor.
Şimdi anlatayım şimdi.
Hı.
Bu larynx'le beraber ne olmuş?
Hı.
Ee, hayvanın, hayvanın bademcik denilen tonsillere enfeksiyon kapmış buradan.
Gözüküyor mu benim baktığında?
He, gördüm.
Gözüküyor mu?
Tonsil bölgelerindeki enfeksiyon o bölgelere o bölgelere yangılamış yani abi, düzlemiş, anladın mı?
Bakın aç. Hı.
Steroid'e devam edeceğiz. Ee, ilaç yaptıktan sonraki durumu nasıl?
Na, sakinlemesi mi diyorum?
He, yani ilaç yaptıktan sonraki durumu rahatlama var mı?
Sanki ya oluyor.
Bir hafta sonra tekrar biraz daha mı artıyor?
Ha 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 bak.
Hı hı.
Sanki ilacı yaptın sen şöyle bir iki gün rahatlar gibi mi oluyor? Sanki bana mı oluyor geliyor?
İşte larynx hocam gidince hayvanın, tamam mı?
Hmm.
Şöyle e, ikinci, bu ikinci ya da üçüncü yaptığında bana tekrar haber et dedin.
Sonra yine fazlalaşıyor.
Şimdi diüretik kullanalım, oradaki ödemi boşalttırmaya çalışalım, oldu mu?
Yani böyle iyileşir yap sonra hastalanınca bir daha mı haber edeceğiz sana?
Yok abi, şimdi bir hafta sonra tekrar bundan yapacağım.
Yapacağız.
Ondan sonraki dozunda kortizonla diüretik kullanacağım. Yani buradaki ödemdeki sıvıyı aspire edeceğiz, tamam mı?
Hmm, tamam. Durum bu diyor yani.
Islak koyun.
Bak oyun hoca bir bakayım. Hoca bir şeyini dikiyor hoca.
Evet. Evet abi.
Daima dikili ona bir bak gözlemleri.
Bakacağım. Boyu güzel bir boy.
Önce Allah sonra Allah dinini işte gösteriyor. Bunun
Etrafı.
Ağladım. Bunlar da araştırıyor.
O ağrıyor ben değil mi?
Bana bu.
Koyunumuza bakacağız arkadaşlar. Dikiş ne durumda? Doğum yakın mı?
Bunlar nasıl oldu?
Hı?
Bunlar parlama var mı?
Vallahi hoca hiç fena vitamin yemiş. Vallahi ses ses yok. Vallahi bunlar kadar kısır kalacak.
Parlama var mı diyor.
Şu on dokuz ay oldu. Şu on etlendi.
Parlamaya başlamışlar ama.
Boy, boy büyüdü.
Onlar parlamaya başlamış.
Ha onlar öyle değil mi? Onlar ben yarası. Şey gelmiyor.
Gelin gelin gelin. Geçen gelmedin mi?
Geçen şüphelendim.
Hı hı.
Seni aradım ya.
Hı hı.
Cihazına bakacaktık hani eğer oluyorsa.
Tamam.
Baktım sonra hiç birbirine atlayan yok. Ben bıraktım bak. Ben de almayınca bilemem.
Sakin geçiniyor.
Onu diyorum oraya.
Olur olur.
Ama ineklerin yanına koydum hiç inekler atlamıyor.
Ya ineklerden korkmuş olabilir.
İnek atlamıyor.
Yani ineklerden korkmuş. Hayır.
Topak ya da sola ya niye bilmem bak. Bak adam sonra görmezse zayi. Sonra dedi bile bileydik hocadan bilemezsek bu kuzu diyordu karnında.
Allah korusun. Şeyden sonra da zayıfladık işte.
Hala.
Sonra.
Dur abi.
Ha şu işte. Şu şu. Topak gel bak bak düşecek.
Evet.
Görüyor musun?
Tamam, bir sıkıntısı yok.
Bunu nasıl bileceğim lan hoca? Bunun kuzulaması geldiğini.
Neyi? Ya abi ne yapacağım biliyor musun?
Su akıtacaklar değil mi? Bak gayrı da.
Böyle yatacak. Hı, hı, hı diye yiyecek yani.
Su akıtacak.
Yere yatacak, kıkırlayacak. Yatacak, şöyle sancılanacak. Göreceksin yani. Zaten ufak ufak memeyi doldurmaya başlamış.
Hoca da haberimiz var. İnce ince başlayıp da iki saatte bu var kuzu.
Evet.
Niye başlamış ufaktan diyorum? Kuzulama şeyi gelmiş mi diyorum? Ayın on beşinde de bu ayın.
Hı hı. Evet abi.
Normal günü.
Koçu on beşinde kattık.
Ne on beşinde kalktık koçu.
Tamam.
on beşinden o ara mı dikkat edeyim hocam? Önden önce kuzulayabilir mi?
Evet abi. Buraya bir birkaç kere daha tentürdiyot sıkarsanız güzel olur, oldu mu?
Değil mi?
Yara bölgesinde bir maviden maviden üç beş kere daha sıkın, oldu mu?
Maviden mi? İltihap yok değil mi?
Yok da e, yara bölgesinde hafif dışkıyla temas olmuş.
Ee,
Oldu mu? üç beş kere şey sıkın.
şey diyor bu kuzuluk mu böyle bunu sıkıştırmış öyle? Şiş gibi duruyor bak burada.
Bu, şimdi şöyle.
Kuzuluk mu kalkmış?
E, gebe hayvanlarda rahim prolabi olmaz.
Hı?
Niye? Yavru aşağıda yirmi beş kilo üç kilo tuttuğu için yavru çıktığı zaman o ağırlık olmadığı için sıvıyla beraber dışarı çıkar. Genellikle gebe hayvanlarda bu oluyorsa, prolaps uteri oluyorsa ikiz veya üçüz gebelik var.
Hı.
Anlatabildim mi?
Hı.
Hayvanın bu yoğun olmasından dolayı baskı yapıyor uterusa, rahmi dışarı doğru itiyor. Anlatabildim mi?
Çıkmaz.
Büyük ihtimal ikiz gebeliği var bu hayvanın.
Sünger yapıldı ya. Sünger tedavisi.
Yok, süngerin bu olayla pek bir alakası yok ya. Bu genetik bir şey.
Ya bu yok.
Hocam ben onu şimdi
Hı?
Süngerden sonra iki üç kuzu olmuyor mu genelde?
kessem bak öbürlerine bir şey olmaz. Olur da.
Genellikle evet. P M S G'yi biz e, ikizlik hormonunu yüksek doz kullanmıştık. İkiz olsun diye. E, büyük ihtimal öyle bir durumla karşı karşıyasınız yani.
Biz onu kessek yine herhalde çıkacak değil mi kuzuluk?
Kendi kendine çıkar çıkar.
Belli. Geliyor kuzuluk.
De iş haberin olsa.
Kuzulayabilir.
Kuzuladı mı rahatlar.
Kuzularken çıkmaz mı hocam?
Çıksın. Önemli değil.
Öyle mi?
Yavru sağlıklı olsun, çıksın. Geri içine koyarız. Geri eskisi gibi tekrar kuzulaşlanır.
Kuzuluk, kuzuluk.
Hiçbir problem olmaz abi.
Hocam kuzularken kuzuluk çıkınca kuzulayabilir mi?
Kuzularken kuzuluk çıkmaz. Yavru olduğu için önce yavruyu yola sürer. Anlatabildim mi?
Ha, yavru çıkar.
He. Eğer öyle bir durum olursa karnını açarız ufak bir. Alırız yavrular. Anlatabildim mi?
Ha, geri getirip kapatır.
Dikeriz, güzelce kapatırız. He. Antibiyotik kullanırız inşallah.
Evet.
İnşallah öyle bir durum olmaz. Size uğraşmaz.
Sağ ol hoca, Allah razı olsun.
İnşallah.
Bilgilendirdim, iyi oldu. Ben çünkü buna böyle bakıyorum ama olaylar ondan dedim.
Yok be, sadece onun doğum zamanını şeyini getirmek lazım.
Dikkat etmiyor. Bak toparlıyor. Nereden bak arka sol.
Kapıyı bir açabilir misin abi?
Burası. Arka sol toparlıyor sürekli. Sol ayağı var ya arkaya.
Ya genellikle hatırlamıyorum.
Ben de şöyle dedim.
Duydunuz arkadaşlar. Veteriner hekimimiz anlattı prensesin durumunu. Şimdi gitti veterinerimiz. İshak sen ne örüyorsun?
Bakın oğlanlara bakın. Oğlanlar ne oluyor diyor.
<laughs> Kızlar sütten çıktık, götürdük öbür tarafa.
İki oğlan kaldı burada.
Evet. Gerçi ben götüremedim. İshak'la Adem Polat götürdü.
Ha. Evet, bizim oğlan ne uğur diyorsun? İkiniz birinci sınıfa ne uğur diyorsun?
Vallahi öğreniyoruz.
Öğreniyor musunuz harfleri?
Öğreniyoruz.
Evet.
<laughs> Beraber yazıyoruz, okuyoruz.
Hı? İyi. Sen, senin iş zor gayrı bundan sonra. Buralara da fazla gelemem.
Gelemiyorum.
Yani, okul olunca.
Ya ineklerim önce Allah sonra size emanet.
Hı.
Danalar, inekler, koyunlarım. <laughs>
Şöyle bakıyorum da sen var mıydı? Yok.
Cumartesi pazar gelirim de.
Ha, o zaman hafta sonu ya.
Ödevler çok oluyor.
Ödev olur.
Ben yaptırmam gerekiyor arkadaşlar. Birinci sınıf olduğu için.
Hafta sonu da zor iş.
Oğlum ilgi istiyor.
Ödev.
Tek başına yapamıyor. Sınıfta da otuz öğrenci. Öğretmen hangi biriyle ilgilensin? Tek tek.
Suyu var. Yemle var biraz. Bunların
Ee, başlangıçta da söyledim. Annem de kemoterapiye başladı doktor. Ama inşallah iyileşecek. Dua edin anneme. Allah'ın izniyle.
Bu olanlar iyi, ishal falan yok pek.
Ha.
Olanların durumu.
İyi, iyi de yuvayı değiştirsen mi acaba? Bir geç pek ıslak değil de.
Yok, o da bugün koyduk buraya.
Ha. Dikişini kontrol ettin mi?
Hangisini onun? Yok.
Kısmetin.
Yok. Hadi.
Ha, ben sürekli tentürdüyordum. İyileştiydi de.
İyileşmişim, şişini çekilmiş
He, çekildiydi, iyileştiydi. Tabi elinle bir kontrol etsen olurdu.
Bir galiba. Varınca ikisi sevindi yalnız.
Ha evet.
İkizi. Hemen var varmaz ona koştu, kokuladı.
Bildim.
Şey, yalnız bir durmuyor, emmiyene çalıştı.
Ha evet. Önceden de öyleydi ya.
O iyice alışmış birbirine bunlar burada.
Ayrı koysaydın onu diğer tarafa.
Ya işte bakacağım, olmazsa öyle yapacağım. Öyle fark ederse sen de bakar o gel dek gelirsen.
Evet. Ha.
Gelemen de yani oraya tek geldiğinde. Oraya bir inen önünü süpürmeyene dek gelin hani bu bakmak için. Şu oradan bakar ol bana, gözleme yap, gözleme yap. Yim, yim, yim yemeye gelirken fazla öyle bir şey göremiyorum. Hariçten geleceğim böyle boş dururken hani önünü süpürmeye gelir o zaman bellidir. O zaman süpürgenin sesini duydum, bağırıp hemen oraya toplanıyorlar gerçi. Ha, hemen kokuladı koştu.
Ha.
Girerken o.
Ya ikizler ayrılamaz diller ya, doğru demek ki.
Bildi yani, bildi hemen bildi.
<laughs> Bak oraya dur bakayım ben o zaman. Ben bakmadıydım az önce. Yanından da çok durmadıydım.
Bak canım yavrularmış.
<laughs>
İneklerin kilidini bırakayım.
He.
Telefon burada mı evde?
Ben gitsem olur mu?
Olur.
Balık ayıklayacağım.
Ha, sen telefon burada mı?
Burada.
Ha.
Ama çekmiyor interneti burada.
Tamam.
Ben sana telefon açarım.
Tamam.
Geldiyse mesaj.
Şimdi belki.
Yoncayı sulamayacak mısın?
Valla sonra bakacağız ben de. Yine yine duruyor bana da bir
Şimdi sulamayacağım. Aşırı inek yok değil mi? Aman iyi bakın da. Bir ay bir ay benim için. Olur mu? İhmal etmeyin. Dilekle kısmete bir bakayım. <laughs> Buradalar. Kızım geldi mi kardeşin? Az önce ben fark etmedim. Özledin miydi sen kardeşini? Dilekle kısmet bu. Artık sütten çıktılar. Burada damızlık olarak büyüyecekler inşallah. Yo, aşılandı mı? Ben yazmadım onu.
Geç saçına mı aşılanır? Geç.
E onun tanaları beş ay oldu neredeyse.
Yok yok.
Isak öbür tarafa aldık ya siyah tanalar.
İyi biliyor musun? Aşılanır, haberin olmaz.
Ya aşılanmadı.
Oldu.
Bilmiyorum, ona da ultrason yaptı da aşılanmadı biliyorum.
Sen şeye bak, kağıda bak ya. Kağıda yazdıysan bilmiyorum.
Arkadaşlar kumrumuz yavaş yavaş göğüs yapıyor. Ama yapıyor ya Isak.
Başladı da geç başladı.
Evet, niyeyse geç, torbayı geç yapmaya başladı.
Geç.
Koltuk meme olacaksa o da. Benekli de öyle oldu ya, ufak yaptı keseyi.
Ne olacaktı?
Koltuk meme olacaksa benekli de ufak yaptı ya.
Geç.
Çoktandır buraya aldık. Yem de yiyor ama böyle büyük bir kese yapmadı.
Geç.
Kumru.
Çık. Çık. Geç. Geç. Hiç kaçmıyorlar ya. Geç. Adamlar korkuyor. Bunlar tam cidden inekler. Geç. Hadi. Burada da bayağı büyükmüş ya.
Gidiyor, yine gidiyor. Çıkıyorlar. Prenses inşallah iyi olur. İlaçlar şifa olur da.
Geç. Geç.
Isak aşıda inek var bak, Asena. Gördün mü?
Hasan'a kendi aşılayacak mı?
He?
Hasan'a kendi aşılayacak mı?
Ase atlamaya çalıştı orada, gördüm.
Hasan'a durmuyorsun.
Asena alıştı o zaman. Bugünlük de bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza bir abone olursanız, videolarımızı beğenip paylaşırsanız, bizi desteklerseniz çok mutlu oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın güzel insanlar.
Sağ. Can Can okula alışana kadar inekler seninle Adem'e emanet. Önce Allah. Tamam mı?
Yine de dökeyim bunları.
Olur.